Merhaba arkadaşlar, bugün müthiş bir video ile karşınızdayım. Yani biraz iki tane video attım arkadaşlar. Bir tanesine yani 7 tane izlenme geldi ama daha dün attım arkadaşlar. Kanalımız daha yeni yeni tanınıyor arkadaşlar. O yüzden birazcık daha hızlı eğer videolarımızı izlerseniz, birazcık daha hızlı abone olmaya çalışırsanız arkadaşlar çok iyi olacak. Tek elle destek etmedi. Seste bir sorun olduğu için müzik koydum. İnşallah anlayabilmişsinizdir. Anlayamadıysanız ise yeni bir tane çekeceğim arkadaşlar. Bugünkü videomuzun adı iki kart arkadaşlar. İstiyorsanız hemen başlayalım. Hemen şöyle güzelinden deste bir kere karıştırayım önce. Şuraya far atayım. Şöyle tutayım. Karıştı. Bir kere karıştırdık arkadaşlar. İki tane kart seçebiliriz rahatlıkla. Birisi maç 2 olsun. Birisi de kupas olsun. Maç 2 kupas unutmayalım. Farz mal. Şurada dur dediniz. Buraya maç 2'yi koyalım. Maç 2'yi koyduktan sonra arkadaşlar, gördüğünüz hiçbir şey yapmadım. Desteği birkaç kere şöyle güzelinden karıştıralım. Desteği bir kere şöyle bir kere daha karıştıralım. Şuradan şöyle. Şöyle karıştırdıktan sonra arkadaşlar kupası da üzerine koyalım. Sonra bir kere daha destemizi keselim. Şimdi şöyle açmaya başlıyoruz kartlarımızı. Farz şurada durdu elim. Şimdi burada durmuşken sizin ilk kartınız maç 2. Evet, doğru karttı. Bu yani. Maç 2'yi koyalım. Onu da buraya koyalım. Üzerine de bir dakika arkadaşlar, destek kabımızı alıp geliyorum. Destek kabımızı da aldık, üzerine koyduk arkadaşlar. Sonra destemizi üzerine koyalım. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlar desteği bir kere keselim. Şimdi sizin şeyinize çok güveneceğiz arkadaşlar. Yine açtık. Kutuyu kaldırdık. Dur diye. Var burada. Bu da öbür kartınızdı. Evet, doğru arkadaşlar. Şimdi bu videonun nasıl yapıldığına gelelim arkadaşlar. Bu videoda bilmemiz gereken sahte karıştırma, bir de kartın üstü alma. Kartın üstü alma ile ilgili video çekeceğim zaten arkadaşlar. Bir de kart bu falan işte bunlar. Şimdi önemli olan iki tane kart seçmek. 3'e 8. İki seçenek. Mesela bir tanesini şurada durdurdunuz ya. Şu koyduğunuz anda üzerine serçe parmak arası yerleştiriyoruz. Ondan sonra ise arkadaşlar adam belli etmemek için yok diyorsunuz. Hiçbir şey yapmadım diyorsunuz. Şunu eğer böyle alırsanız olmaz hile.
Şöyle alıyoruz. Sonra kapatıyoruz. Sonra birkaç tane deste kesme, sahte, fake işte. Sonra bunu üzerine koyup duruyorsunuz adamı. Bir kere daha desteği keserken yine serçe parmak arası kullanıyoruz. Sonra yine tam böyle duracak. Sonra gidiyorsunuz, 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 gidiyorsunuz. Burada durdum diyorsunuz farz mal. Sonra üstteki kartı şöyle alta doğru çekiyoruz. Şöyle alta doğru çekiyoruz. Ondan sonra elinizi şöyle kapattığınız zaman fark edilmiyor. Şurada kart gösteriyorsunuz. Bu sizin kartınız. Sinek 3 buraya alıyorsunuz. Ama bu kart normalde sinek 8, yani şu kartı gösterdim ben. Bunu buraya koyuyorsunuz. Kutuyu da üzerine koyuyorsunuz fark şey olsun diye. Hiçbir şey yapmadan kanıtlamak için. Ondan sonra ise arkadaşlar şöyle açıyorsunuz desteği. Kutuyu çekiyorsunuz. Dur diyorsunuz farz mal. Dur dediği yerde hemen şöyle açıyorsunuz. Ve 8 oldu belli oldu. Bunu zeki insanlara yapmayın arkadaşlar. Bu numara anlaşılır onlar tarafından. O karta, yani şuradaki kart sinek 8 olduğuna bakmak isterler. Yani küçükleri yapın genellikle. Bu kadar da öbür videomda da kart tahminiyle ilgili video atacağım. Öbür videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.